Nükhet Hanım, yaz boyu Bodrum'daydınız. Hoş geldiniz İstanbul'a.
Evet, yaz bitti mi be?
Daha gidecek misiniz?
Gideceğim, şimdi gidiyorum, alana gidiyorum.
Ee, Nasıl Bodrum'da hayat, yaşantınız nasıl?
Yani çok daha sade, bahçeydi, çiçekti, saksıydı. Ee, ya- yani sükunet istiyor insan belli bir süre sonra. Pandemi de üzdü, kırdı bizi. Ee, ama e, işimize devam ediyoruz. Sanatçı olarak e, sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Ee, İnşallah hep böyle devam eder. Ne diyorum ben ya, hiç bilemedim. <laughs>
Yok, çok güzel. Yani çok tartışıldı Bodrum pahalı falan diye. Siz de hissettiniz mi onları? Çok üstüne girmeden.
Ben sokağa çok fazla çıkmıyorum, sahneye çıkmaktan hariç.
Hmm.
<laughs> Ama tabii sadece Bodrum değil, her yer çok pahalı oldu.
Ben
Ee, insanlar daha dikkatli, daha e, tedbirli davranmak durumunda. Bununla da baş edeceğiz inşallah, simit yemeden.
İnşallah. İnşallah. <laughs> Peki efendim, e, müzikle ilgili neler yapacaksınız, neler yapıyorsunuz?
Ay çok çalışıyorum. Çok çalışıyorum. Çok sürprizlerim var. iki bin yirmi üç için hazırlanıyorum. Çünkü iki bin yirmi üç benim ellinci yılım olacak. Ee, Tanrı'ya şükür. Bunun ilk elli yılı zordur diye düşünüyorum. <laughs> İkinci elliye geçiyorum dermişim.
<laughs> Maşallah, nice nice ellilere de. O güne özel e, hazırladığınız e, neler, bir konser mi, e, konserler mi?
Tabii konserle başlayan birçok, e, etkinlik olacak.
Evet.
E, verdiğim emeği karşılığını hep sevgi olarak almayı istedim. İnşallah, e, iki bin yirmi üçte de, e, bu dostlarıma, sevdiklerime ve seyircime verdiğim sevgiyi, e, alabileceğim filizlerini, değil mi?
E, fazlasıyla zaten alıyorsunuz her zaman.
İnşallah, İnşallah.
Yani
Ay utanıyorum bunları söylerken.
peki e, eski şarkılarınızdan hani böyle yeni şarkıcılarla beraber e, şu anda yapılıyor. İşte evet,
Evet, ben yapıyorum biliyorsun. En fazla ben yapıyorum. Ee, iki cover yaptım. Birincisi Uzunlar, Evdeki Saatin şarkısıydı.
evet.
Çok beğenildi. Şimdi ikincisi, e, başladı. O da model grubunun Değmesin Ellerimiz. Aynen.
Peki efendim, çok konuşulan bir konu var. Yani siz de fazla tutmayacağız, bu sahne kostümleri.
Heh.
Türkiye'de bir türlü gündem oluyor. İşte çok açık giydin, kap- kapalı giy, yok ya böyle böyle giyilir mi? Sahne adabı vardır falan filan. Siz de geçmişten e, bugüne bu, bu şeyin bir e, duayeni olarak, kompedanı olarak ne demek istersiniz bu tartışmalar? Yerli mi, yersiz mi, doğru mu?
Yani, yani her şeyin bir sebebi vardır ve her şeyin de yaşasın.
Şu. Hı.
Başka zaman izin.
Yoksa.
<laughs> Eee, her şeyin bir sebebi vardır, her şeyin bir sonucu vardır. Herkes kendi istediğini yapmakta serbesttir, saygı duyarım. E, Bunun adapla, adapsızlıkla da çok fazla alakası olduğunu sanmıyorum. E, kimseyi ilgilendirmez neticede.
Evet.
Ben beğendiğim elbiseleri giyerim. Herkes de beğendiği elbiseleri giyer. Neticede yani siz Gülşen'i kastediyorsanız o kadar ince ve e, müstehcen olmayacak e, dekolteler giyiyor ki ve o kadar da ince bir vücudu var ki.
Yakışıyor da evet kendisine.
Ay evet yani vay buradan bu taşmış, nasıl yaptı bunu filan diyemezsin. Ama ben onun müziğiyle ilgileniyorum daha fazla. Fiziğinden çok.
Evet. Peki yani bunun üzerinden tartışmalar yapılması sizce doğru mu yani mesela? Bir...
Herhalde insanların işi yok tatlım.
Evet.
<laughs> İş bulalım onlara.
<laughs> Ya dizi